Genelgesinin maddeleri şu şekildedir demiş. Bilgilerden hareketle Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz diyor. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. İstanbul hükümeti galip devletleri etkisi altında bulunduğundan yüklendiği sorumlulukların gereğini yerine getirememekte. Bu durum milletimizin varlığını yok saymak demektir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azimi ve kararı kurtaracak. Duruma çare bulmak, milletin hak isteyen sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir heyetin kurulması gerekli demiş. Anadolu'nun her yönden en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanması kararlaştırılmış demiş. Aslında arkadaşlar bağımsızlık bildirisi olduğuna tabii ki ulaşabiliyoruz. Burada bağımsızlığını milletin azmi ve kararı kurtaracaktır demiş. Yöntem ve amaç yine aynı maddede zaten var. Milli egemenlik vurgusu yapıldığına, padişahın konumunun korunacağına. Milli egemenlik yine zaten var arkadaşlar. Burada onu söyleyebiliyoruz. Denetimden uzak milli heyetin kurulmasından bahsetmiş. Ancak padişahın konumuyla alakalı herhangi bir maddeden bahsedilmemiş. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Sivas Kongresi'nde en fazla tartışılan konu Amerikan mandacılığı olmuştur. Kongreye katılan 38 delegenin 23'ü mandayı savunmuştur. Buna rağmen kongrede mandacılık reddedilmiş ve tam bağımsızlık vurgulanmıştır. Hangi yargılara ulaşılabilir diyor. Kongrede farklı düşüncelere sahip kişiler bulunmakta. Doğru tabii ki arkadaşlar. Burada 23'ü mandayı savunduysa. Kongreden çıkan sonuç ulusal bağımsızlık ilkesine uygundur. Mandacılığın reddedilmesi ulusal bağımsızlığa uygundur. Mustafa Kemal'in ısrarlarıyla manda ve himaye reddedilmiştir. Mustafa Kemal'in ısrarından bahsetmiyor. Burada demokratik bir şekilde oylama yapıldığından ve sonucunda reddedildiğinden bahsediyor. O yüzden 3'ü eledikten sonra 1 ve 2'yi kapsayan C şıkkımız cevap olacak. Erzurum Kongresi'nde alınan önemli kararlardan bazıları şunlardır demiş. Buna göre belirtilen maddelerin hangisinde tam bağımsızlık vurgusu yapıldığı söylenebilir. Bakalım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Manda ve himaye kabul edilemez. Kuvayi Milliye'yi etkin milli iradeye hakim kılmaktan bahsediyor. Azınlıklarla alakalı bir madde verilmiş. Tabii ki arkadaşlar burada başka bir ülke denetimi altına girmeden manda ve himaye kabul edilemez diyor. Yani bunu başka bir ülkenin denetimi altına asla giremeyiz diyor. O yüzden bağımsızlığımızı vurgulayan madde B şıkkı olacak. Metinde söz edilen ve milli mücadelenin hazırlık döneminde yürütme görevi üstlenen kuruluş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Milli mücadelenin hazırlık döneminde önemli bir yürütme organı kurulmuştur. Bu kuruluşun ilk izleri Amasya Genelgesi'nde görülmüş. Ardından Erzurum Kongresi'nde Doğu Anadolu'yu temsilen 9 kişilik bir heyet olarak faaliyete geçmiş. Sivas Kongresi'nde ise üye sayısı 15'e çıkarılarak tüm vatanı temsil eden ve adeta bir hükümet gibi çalışan bir yapıya dönüşmüştür. 23 Nisan 1920'de TBMM açılmasıyla görevini tamamlamış ve tarihteki yerini almıştır diyor. Burada arkadaşlar tabii ki temsil kelimelerinden yola çıkarak çoğunuz biliyorum ki temsil heyetine ulaşmışsınızdır. Cevabımız zaten A şıkkı.
Milli mücadelenin hazırlık döneminde yapılan iki önemli kongrenin bazı özellikleri tabloda verilmiştir diyor. Bu tablodaki bilgilere göre her iki kongrede alınan ortak kararların temel amacı hangisi olduğu söylenebilir demiş. Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi'ni karşılaştırmış. Birisi bölgesel toplanmış, ulusal kararlar almış. Birisi tüm yurdu temsilen ilk kongre demiş. Hristiyan azınlıklara siyasi ve sosyal ayrıcalıklar verilemez kararı alınmış. Azınlıkların ayrıcalıkları kesin olarak reddedilmiştir demiş. Doğu Anadolu'nun Ermenilere verilmesine karşı çıkmış. Rum ve Ermeni isteklerine karşı milli birlik vurgulanmıştır demiş. Toprak bütünlüğünü korumak tabii ki amaçları. Toplumsal eşitlikten yine bahsedebiliriz. Yabancı devletlerin desteğini almak gibi bir dertleri yok arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani B şıkkı. Damat Ferit hükümeti Sivas Kongresi'nin toplanmasını ve alınan kararların padişaha iletilmesini engellemeye çalışmış. Bunun üzerine temsil heyeti İstanbul ile tüm resmi haberleşmeyi kesmiştir. Ayrıca resmi yazışmaların temsil heyeti denetiminde yapılmasını istemiştir. Bu yaptırımlar sonucunda Damat Ferit hükümeti 30 Eylül 1919'da istifa etmiş. 2 Ekim 1919'da Ali Rıza Paşa yeni hükümeti kurmuştur. Bu hükümet İstanbul'un kaybettiği otoritesini yeniden kurmaya çalışmıştır demiş. Bu bilgilerden yola çıkılarak temsil heyeti ile ilgili olarak hangisine ulaşılamaz diyor. İstanbul hükümeti üzerine baskı kurabilecek gücü ulaşmış arkadaşlar. Doğru, burada Damat Ferit istifa etmiş. Aldığı kararlar Osmanlı Padişahı tarafından desteklenmiştir demiş. Resmi yazışmalarda denetim yetkisi almıştır. Çünkü burada resmi haberleşmeyi kesmiştir diyor, doğru. Damat Ferit hükümetinin istifasına etkili olmuştur, yine doğru. Ancak padişah tarafından desteklendiğiyle alakalı herhangi bir cümle yok arkadaşlar. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Sivas Kongresi sonrasında İrade-i Milliye gazetesi yayımlanmış. 10 Ocak 1920'den itibaren ise Ankara'da Hakimiyet-i Milliye gazetesi çıkarılmaya başlanmıştır. Hakimiyet-i Milliye aynı zamanda Büyük Millet Meclis Hükümeti'nin yarı resmi yayın organı işlevini üstlenmiştir. Mustafa Kemal'in girişimiyle 6 Nisan 1920'de Halide Edip ve Yunus Nadi'nin katkılarıyla Anadolu Ajansı kurulmuştur diyor. Bu gelişmeler doğrultusunda basın yayın alanında gerçekleştirilen faaliyetlerin temel amacı hangisidir? Tabii ki arkadaşlar burada zaten milli mücadelenin geniş kitlelere duyurulmasını sağlamak olarak A şıkkına vermiş ama diğerlerine de bakalım. İstanbul hükümetinin desteğini kazanmak istemediler arkadaşlar. İtilaf devletleriyle doğrudan çatışmaya girmek burada yayının temel amacı değil. Yayının temel amacı onlara bizim haklı olduğumuzu göstermek dış kamuoyuna, dünya kamuoyuna. Milli mücadele desteklerden maddi yardım değil tabii ki arkadaşlar. Kar amacı gütmeyen bir kuruş durumda o zaman için cevabımız tabii ki A şıkkı olarak kalıyor.
Bu değerlendirmeleri yapan tarihçinin yorumlarını Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan hangisi kanıt olarak gösterilmez demiş. Bakalım şu dikkat çekici sonuçlarla tarihe geçmiştir diyor. Milli irade vurgusu her aşamada ifade edilmiş. Her şeyin üstüne tutulmuş. Ülkenin bütünü ve devletin bağımsızlığı güçlü bir şekilde belirtilmiş. Delegeler Türk milletinin üzerinde herhangi bir himayeyi kesin olarak reddetmiş. Demokratik kurallar işletilmiş diyor. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Destekler tabii ki kanıtlar. Manda ve himaye kabul edilemeyişi yine kanıtlar. Milli irade ve bağımsızlık esas alınacaktır. Yine kanıtlar. Ulusal irade padişah ve halifeyi kurtaracaktır demiş arkadaşlar. Bu tabii ki bizim istediğimiz milli egemenlik esasına dayalı bir hükümet için geçerli olmayan bir cümle. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak.